Evlere servis yapan motor kuryeler adeta zamanla yarışıyor. Çünkü verilen sipariş geri dönerse maaşlarından kesiliyor. Onlar da siparişi zamanında teslim etmek adına hayatlarını tehlikeye atıyor sevgili seyirciler. Ekmek parası davasında kaza yapıp aylarca çalışmayan da var, hayatını kaybeden.
Zamanla yarışıyorlar. Hayatları motosiklet üstünde geçiyor. Onlar motokuryeler ve ekmek paraları zamana, dolayısıyla ne kadar hızlı olduklarına bağlı.
Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Malum geç kalırlarsa işin ucunda işsiz kalmak da var.
Ekmeğinin peşinde bir kurye sipariş yetiştirmeye çalışırken kaygan yolda kontrolünü kaybetti. O korkunç kaza sırasında Show Haber ekibi de olay yerindeydi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kurye problemlerinden bahsedeceğiz. Neler bizim problemlerimiz, nasıl bununla baş etmemiz gerekiyor ve bizim için neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle artan trafik kazalarından bahsetmek istiyorum. Bunların temel nedeni nedir? Onları açıklamaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Artan trafik kazalarından birinci sebebi yeni sistemde, yani esnaf kuryelik sisteminde paket başı çalışan insanların daha hızlı hareket etmek zorunda kalmalarından kaynaklanıyor. Birinci sebep bu. Çünkü insanlar bulundukları yerde birbirleriyle yarış halinde olması gerekiyor yani. Çünkü istenen de sistemin gerektirdiği de bu. Yani ölümüne bir yarışın içerisine giriyorsunuz yani. Bunu şöyle değerlendirebiliriz aslında. Hani açlık oyunlarını izleyen vardır, bir galip çıkacak, bir galip olması lazım. Bize dayatılan senaryo aslında bu esnaf kuryelikte. Esnaf kuryeliğin içerisine girdikten sonra belli bir yarışın içinde para kazanmanın peşinde oluyorsun yani. Bunun içinde hem 12 saat, 15 saat, 16 saat, belki verilse daha fazlası verilse 18-20 saat çalışacak insanlar var gözünü karartıp para için. Bunlar da insanın hem bünyesini zorluyor, hem sinirlerini hem de reflekslerini öldürüyor. Çünkü uzun vadede çalışmak insanları yoruyor. Beyin olarak da yoruyor, bedensel olarak da yoruyor yani. Bunlar da insanları agresif hale getiriyor. Yani trafikte belki küçük bir kornanın yüzünden bile kavga çıkabiliyor yani. Kuryeler için söyleyeyim yani. Daha doğrusu artık tahammülsüzleşmeye başlıyorsunuz. Hele yanınızdaki adam sizi 5 fark attıysa ben nasıl ondan aşağı kalırım deyip gaza daha fazla basan insanlar var. Bunlar da kazaya davetiye çıkartıyor.
Sistem dayatması böyle. Çünkü bütün büyük firmalar aşağı yukarı saat garantisinde çalışmayan firmaların hepsi bunu gözetip de yapıyorlar zaten. Yani içeride bir yarışın olsun, parayı kim çok seviyorsa çok çalışsın, birbirleriyle yarış yapsınlar ama hani umurumdaymış gibi telefonla arayıp ve hastaneye ambulans çağırabilir veya vesaire başka bir şey. Çok önemli değil yani. Yani ambulans çağırmak çok büyük bir şey değil, ince bir şey. İncelik yapılmış oluyor ama yani sonuçta sen kaza yapmışsın yani. Bunun da bir anlamı olmuyor yani. Çünkü sen kaza yapmışsın. Bunlar tetiklediler. Yani koronavirüs muhabbetinden sonra patlayan kuryelik sektöründe esnaf kurye modeli insanların canını sıkıyor hem de canından edebiliyor yani. Birinci sebep bana göre bu. Para, insan ister istemez herkes daha fazla kazanmak istiyor. Herkes daha fazla ya sahip olmak istiyor. Çok çalışmak gerekiyor. Ve bu sistemin dayattığı en büyük şeylerden bir tanesi de büyük zamanla çalışmak. Yani 8 saatte sana vaat ettiği parayı vermiyor. 8 saatte işte reklamlarda görmüşsünüzdür yani 15 milyarlar, 20 milyarlar, 25 milyarlar yani esnaf kuryede kazandığını söyleyen insanlar yani. Bunlar sağlığından oluyorlar. Yani bir insanın temelde belirlenmiş 8 saat çalışması usulü. Ondan sonra hani 4 saat mesaiyle beraber 12 saat yapıyor. Onunla beraber o kadar çalışman gerekirken ama ne yazık ki daha fazla çalışsınlar, daha fazla biz para kazanalım, daha azını onlara verelim, onlar da daha fazla kazandıklarını zannetsinler diye. Halbuki daha uzun süreçte birincisi içeride aile bağları kopuyor. Yani anne baba olsun, çocuk, evli ise ya bunların diyalogları çok azalmış oluyor yani. İnsanın kendi hayatında bazı şeylerinden, bazı şeyler değil, hayatının bitmesi gerek, bitmiş sayılır yani bununla beraber. Çünkü hiçbir sosyal aktivite yok. İnsanın zihnini boşaltacak bir şey yok. Sadece odaklandığın şey para yani. Kazanmak. Tamam, para kazanalım ama bize vaat ettikleri şey sadece para değil. Zaman da olması gerekiyor. Çünkü para kazanıp kazanıp da zamanın olmazsa bir değeri kıymeti yok yani. Altındaki araba atıyorum Mercedes olsun ama binmeye vaktin olmadıktan sonra bir anlamı yok yani. Ferrari al. Bir vaktin yoksa bir anlamı yok. Ve ikincisi de Tecrübesiz insanların trafiğe çıkması. Yani yaşı küçük ve iş tecrübesi olmayan insanların ve şu an revaçta, çünkü hiçbir işle uğraşmayan öğrenci kesimi veya öğrenciliğini bitirmiş, liseyi bitirmiş herkes veya üniversite mezunları da buna dahil, hiç kimse belli bir tecrübe olmadan bu gruba giriyor olması kolay bir şekilde. Çünkü her ehliyet sahibi kuryelikte kurye olmuş olabiliyor yani. Çünkü her ehliyet sahibi nasıl şey olamıyorsa, taksi şoförü olamıyorsa, çünkü onun da bazı kuralları var. Taksi şoför kartı alman gerekiyor. İşte onun için bazı şeylerin var yani. Bunlar tabii maliyet olur insana ama en azından bulunmuş olduğun şey de özel sektörde senin elinde bir kartın yani bu. Bunları da tecrübe ve yaş oranına göre insanlara vermesi gerekiyor. Ve ona göre belki fiyatlandırma veya şey de ona göre, tecrübe de ona göre endekslense belki bir şey kalmayacak yani. Bizdeki en büyük sıkıntı asgari ücretin bizde en alttan değil en üstten gözükmesi yani. Senin alabileceğin maksimum tutar asgari ücrette hani en dip olması gerekirken bizde asgari ücret en üst noktası. Yani altında çalışabilirsin ama en fazla alacağın asgari ücret denildiği için insanlar kuryelikte biraz daha fazla para gördükleri için, bununla alakalı 1 milyar 2 milyar daha fazla para gördükleri için bu mesleğe yönlenebiliyorlar yani. Ki ben de içinde dahil olmak üzere. Yani birinci temel amaç geçinmek zaten Türkiye'de o zor. Onu başarabilmek için kendinden fedakarlık yapan insanlar. Ve artı esnaf kuryede şöyle bir problem daha var. Herhangi bir kazada doğabilecek senin hatalı olduğun zaman da seni besleyebilecek bir şeyin yok. Yani özel sigortalar var ama bunun içinde uğraş vermen gerekiyor. Yani anında normal sigorta gibi yararlanamıyorsun yani. Devlete bir kağıdın gitmesi farklı bir şey. Özel sektörde bu uzadı da uzuyor yani. Yaklaşık bir ay, 2 ay belki siz iyileşiyorsunuz, ayağa dönüyorsunuz, ayaktasınız, işinizin başına geliyorsunuz ama yattığınızın parasını daha sonra alıyorsunuz. Bir iki ay sonra falan alabiliyorsunuz yani. Esnaf kuryedeki işler gerçekten daha zor. Yani nasıl parası böyle cazip cazip uçuk rakamlar yazılıyor ama 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar. Bir de o insanlara yani bir de bize sorduğunuz zaman bu o şekilde olmuyor yani. Çünkü esnaf kuryede hiçbir işletme işçisine tanıdığı bir hakkı yok. Yani yemeği dışarıdan, oturduğun yer, çayın, her şeyin dışarıdan karşılanıyor. Kendi cebinden birebir. Yaklaşık bir insan zaten ortalama şu anki şartlarda 20 milyona yakın dürüm bir öğün desen, akşam bir öğün daha yediğini varsaysak, çünkü 16 saat çalışıyor büyük bir zaman, yaklaşık 100 milyonlu günlüğünü şey yapabiliyor. Bu da ayda 3 milyar lira sadece dışarıya verdiğin para olmuş oluyor yani. Sigara, kullanıyorsa. Yemeğin ekstradan zaten çay kahve onu ısmarladım bunu ısmarladım yanında illaki oluyor yani. Aşağı yukarı ortalama desek 75-100 arası bir şey. Yani bu da aşağı yukarı 3 milyarla 2,5 milyar arasında bir gidere sahip oluyorsun yani. Oradaki paralar çok yüksek. 15 milyar. Bakıyorsun 15 milyar. Toplamda 100 milyar para kazanmışsınız faturanızda. Cebinizde kenara koyduğunuz paranız kaç para diye bu zamana kadar bakmak lazım. Ona göre bir kıstas yapmak lazım. Kaç lira para almışım? Ben de kaç lira param var? 80 milyar lira para kazanmışım. 8 milyarım yok kenarda. Çünkü gelirken para toplu geldiği için giderken de o şekilde hızlı hızlı bir şekilde insanların cebinden zaten çıkıyor. Kurye, esnaf kuryelikte. Esnaf kuryelikte dışarıdasın. Hiçbir yerin yok. Oturup vaktini geçirecek oldun. Kahveler oldu şimdi. Kahvelerde çayımızı içiyoruz. Okey oynuyoruz. Öyle oldu. Paket düşünen adam zaten dışarıda beklemesi gerekiyor. Havalar soğuyor gitgide. Dışarıda da beklemek kimsenin işine gelmiyor çoğu zaman. Ve bu da bir harcama yani sonuçta. Neyse gelelim tekrar yine kuryelerin trafikteki sıkıntıları. Yani bunlar birinci etken bizim etkenlerimiz. İkinci etken bizim karşımızdakilerin etkenleri yani. Birincisi aynalarını kullanmıyor arkadaşlar. Yani araç kullanan arkadaşlar aynalara hiç bakmıyorlar. Sağındaki solundaki aynalara hiç bakmıyorlar. Duran bir trafikte hani diyorlar ya sağdan geçemezsin diye. Akışkan olmayan yani yavaş hareketli bir trafikte sen sağdan geçebiliyorsun. Yani bu iki şeritli yol zaten bütün çoğu yerde iki şeritli ve bir tarafın şeridin bir tarafını araçlar kapattığı için park halinde oldukları için şeritin bir tarafı zaten boş kalıyor. Ve insanı zaten ben seni soldan geçemiyorum. Sebebi ise sen sola yakın gidiyorsun. Sağa yakın gitmiş olsan yani o aradaki boşluğu sağdan beri almış olsan ben seni geçerim. Hiç değmeden. Ama sağ tarafta boşluğu sağ tarafa verdiğin için sola doğru, doğru yakın gittikleri için bu sefer sağ taraftan geçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani şöyle düşünmek lazım. Diyorlar ki hani niye araba gibi kullanmıyorsunuz? Araba gibi. Şimdi 60 yaşındaki bir insanla 20 yaşındaki bir insanın yürümesini varsayalım. Tamam mı? 60 yaşındaki insanın sen yürümesiyle arkasındaki 20 yaşındaki gencin arka arkaya yürüdüklerini varsayalım. Yavaş yavaş yürüyor 60 yaşındaki insan.
Yavaş yavaş yürüyor ama arkadaki genç daha hızlı hareket etmesi gerekiyor. Diyor ki yani ben bunun arkasına gitsem çok daha yavaşlayacağım. Dur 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 kalk dur kalk ama altındaki senin arabaya göre daha hareketli bir araç olduğu için sen zaten geçebiliyorsun yani. İnanın yer değiştirsek, bir empati yapsalar, onlar geçseler motora biz arabaya binsek emin olun ki onlar motora bindiklerinde bunu fark edecekler. Çünkü motor gidebildiğin yere zaten gidersin. Arabayla bile insan gözü kesti mi küçücük yerden geçmeye kalkıyor. Durup, çünkü beklemek işine gelmiyor kimsenin. Bizim için de aynı şekilde. Ve artı zamanla verilmiş zaten bir mücadelem var. Ne olursa olsun, ister esnaf çalışsın, ister ne çalışıyorsa çalışsın yani. Zamanla alakalı yine bir problem var. Çünkü ya patronun hızlı git gel demesin. Patron hızlı git gel demesin ama kendine ayıracak olduğu bir vakit olduğu için insanın bir sigara içerim gelince, bir çay içerim, bir çay koyarım dediği için zaten kendi kendine hızlı gidiyor. Ya bu da bizim şeyimiz yani. Trafikte durma işimiz yani. Çünkü duran bir yerde durmayacağı için motosikletli kuryeler oldu. Yoksa araba verirlerdi bizim altımızda. Biz de arabayla paket atardık. O trafikte takılmayacağı için, aralardan geçebileceği için motorlu kurye oldular. Motorlu kurye yaptılar. Ve üçüncüsü olarak da arabaları kör noktalarını kendileri bile haberi yok yani. Kör noktalarından kendi haberleri yok. Aynalarının ayarsızlığından kendi kör noktalarını bilmiyorlar. Yani şöyle bir şey oluyor işin aslında, kendisi arabada. Siz yanından geçerken direksiyon üzerinde kırdığında dışarı çıkıyor. Ya işte sen oradan niye geçiyorsun? Ya ben nereden geçebilirim yani? Ben senin sağından ya da solundan geçebilirim. O sağdaki aynayı niye yaptılar? Sadece park için mi kullanmak için mi? Sağından da araba veya araç geçebileceği için yaptılar bunu. Nasıl solunda varsa sağında da var. Ve duran bir trafikte, yavaş hareket eden bir trafikte sen sağ tarafına da zaten bakmak zorundasın yani. Çünkü o ayna da senin. Dikiz aynası var arkandaki araç için. Ama onun eli telefonda gözü olunca kafasını kaldırıyor, ileri doğru gidiyor. Farkında bile olmuyor yani. Elinde telefon tık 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 tık. Bir bakıyor sağ tarafa bir çeviriyor, güm. Veya bu arabadan inen arkadaşlar, sağ taraftan inen arkadaşlar yolun ortasında. Hiç bakmadan aceleyle eden insanlar aceleyle çıkacak. Aynayı yine yapmışlar orada. Bakın diye. Hani sağ tarafından gelenleri gördü. O kapı çok lanet bir şey çünkü kapıda düz bir şekilde vurduğunuzda çok farklı olur olay yani. Allah göstermesin kafayı yarma şeyiniz var yani. Çünkü o vurmayla beraber Yarma şeyiniz var. Kaskı da patlatır zaten aynı şekilde. Yani çoğu kuryeye bakıyorum zaten şu an kasksız. Yani yazın biraz daha şey oluyor ama yazın bile kaskını takan insanların sayısı eskiden daha azdı. Şu an daha fazla. İnsanlar biraz daha kendi güvenliğine dikkat ediyor yani kuryeler olarak. Ama farkına varmıyorsunuz. Trafikte fark edilemiyoruz. Trafikte o sinyal vermeden dönen arkadaşlar var bir de. Hani o diyorlar ya burada kol var. Döneceğin zaman sola sağa basacaksın birine, itikleyeceksin ileri geri. Çünkü arkandan gelen kurye sağından geçerse sağdaki sinyali görüyor veya sol o anda seni görebiliyor. Görebilmesi veya sen kendi sorumluluğunu üzerine almış oluyorsun. Ama küçücük bir araya dönüp gideceksin. Hiç sinyal vermeden önüne geçiyor. Ama sen benim buraya geldiğimi göremiyorsun öyle. Çünkü sen girmeden önce sağ tarafına bakmıyorsun. Veya aynı şeyi sol için de söyleyebiliriz yani. Sola doğru dönüyorsun. Küçük bir araya 100 metre gidiyorum da sinyal vermedi. Yani 100 döneceksin. 5 metreye döneceksin. Sinyalini ver dön. En azından kendi sorumluluğunu yerine getir. Çoğu kazaların sebeplerinden biri de bu. Sinyal vermeden dönüşler. Motor ve araba için söylüyorum yani. En fazla bu. Bir de bizim şöyle bir şeyimiz var. Kuryeler içinde. Çalışma saatimiz 10 saat. Atıyorum sabah 10 saat çalışıyoruz. 10 saatin 10 saatini de bize iş yerindeki insanlar çalıştırmak istiyorlar. 10 saatin 10 saatini de. Zaten gün içinde sigaranın çayını içiyorsun diye. Ama şöyle bir şey var. Son paketi, tamam mı? Son paketi 15-20 dakika kadar yani gerekmedikçe son paketi almayacaksın. Yani 9.30'da 10'da bitiyorsa mesela 9.30'da sen hesabını veriyor olman lazım. Üstünü başını düzeltiyor olman lazım. O şekilde çıkıyor olman lazım. Son dakikaya verilen paketler yüzünden bile kaç kişi öldü. Çünkü bir an önce bitireyim gideyim moduna giriyorsun. Biteyim, bitsin de gideyim diye. Son paket. İnsanları aceleye teşvik etmemek de lazım yani. Yapmış olduğun şey senin o son dakikaya kadar aldığın sipariş. Bunu da yapmak lazım yani. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. İkincisi bir farklı bir şey daha gelelim. Bulunmuş olduğunuz çoğu ilde, ilçede levhalar yok. Sokak levhaları. Sokak levhaları yok. Numaratörler yok.
Var olanı da göremiyoruz zaten, üzerini boyamışlar. En çok sıkıntıyı yaşayan kuryelerde bu adres bulamama. Çünkü müşteriyi devamlı arıyorsun. Çünkü binanın numarası yazmıyor. Binanın numarası yazmayınca da nasıl bulacaksın? Bu da gerçi belediyenin yapması gereken bir şey. Numaratör, yani büyük bir şekilde gözükebilecek bir şekilde bir numaratör yapması lazım sokaklara. Sokaklarda bu şekilde insanlar rahat bir şekilde en azından bulsunlar. Kurye uğraşmasın yani. Niye uğraştırıyorsunuz yani? Zaten bir tane yapsan belki 10 sene gidecek şey bu. 10 sene gider çünkü bir evin boyanması zaten bayağı sürüyor yani. Dış cephe olarak. Yani büyük bir şekilde kalması gerekiyor yani orada. En azından nereye gittiğin zaman, sokağa girdiğin zaman sokak numarası, A doğru, bina numarası doğru. İkinci müşteriyi aramaya gerek yok. Bunları da bulabiliyorsun. Hayatını kolaylaştırıyorlar senin. Belediye demişken bir diğer daha şey var. O da sokakların şu an çöp olmasından. Çöp derken asfaltlar delik deşik. Yolun üzerine sökmüşler. Ondan sonra tekrar bir yama asfalt. O yama asfaltlar yağmurlarda veya şeylerde insanların tekerlerine, hele küçük motorlarda motoru arka tarafını nasıl sallıyor? Bu asfalt döken mühendisler veya döken insanlar bunları hesaplasınlar madem. Yükselti veriyorlar. Yola bir kapılıyorsun, motorun arkası oynuyor. Düşme durumuna bile gelebiliyorsun yani. Ve artı ertesi gün ilk gittiğin gün bıraktığın şekilde bulamıyorsun sokağı. Bir tarafı oyulmuş, bırakılmış. Bunun yüzünden bir sefer takla attım yani. Motordan kendimi zor kurtardım. Büyük bir risk yani. Şimdi diyeceksiniz ki belediyeyi şikayet mi edelim? Ya ben onun teferruatla kim uğraşacak? Başına bir şey gelirse anca uğraşacaklar. Sen ölürsen birisi uğraşacak yani. Ölmeden önce önlem alalım. Belediye de bunun için bir önlem alsın yani. Çünkü o açılan çukurlar dolmuyor. Bir gün sonra, iki gün sonra ve motoru yıpratıyoruz biz o yüzden yani. Ortası kanal açılmış ortadan. Motorlar, siz daha dün geçtiniz oradan, hiçbir şey yok. Bir giriyorsunuz küt. Motorun amortisörü patladı. Tekerin patlayabilir. Enjeksiyonun patlayabilir. Yani bu da belediyenin yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi yani. Levhalar yok yeterince. Büyük şeyler de var sadece. Ufak ufak şeylerde hiçbir şey bırakılmıyor. Hele bu Türk Telekom levha şeylerini açtıkları zaman tamam. Oraları gün boyu ellemiyorlar. Ertesi gün dolduruyorlar. O gün oradan geçen bir kapak muhabbetine burada birisi öldü ya. Kapağı az takmışlar. Ondan dolayı birisi öldü burada. Belediyenin suçu.
Değil mi? Kapak yerinde sabit kalması gerekiyor. Bundan dolayı ölümler oluyor yani. Bunlar ana başlıklar yani. Kuryelerin sıkıntılarından birkaç tanesi. Hayatımızda yaşıyoruz, hala yaşamaktayız yani. Birincisi en fazla üzerinde durulması gereken şeylerden bir tanesi de bizim sektörün meslek grubunda yer almıyor olması. Meslek grubu yok kuryelikte. Ve bu kuryeliğin meslek grubu arasında tehlikeli iş grupları arasına girmesi gerekiyor. Ki o zaman böyle düşük ücretle şu an bizim tabir ettiğimiz yani iş değilse çalışayım dedikleri yerde en azından düzgün bir maaş vermesi gerekiyor yani. Sigortaların ağır iş üzerinden yatıyor olması lazım. Çünkü kolay bir şey değil yani. Motorlu kurye küçük bir şeyin içerisinde sürekli hareket ediyor. Sürekli hareket halinde olan bir şeysin yani. Ve artı sakatlanma riskin veya ölüm riskin yani 10'da 9 diyebiliriz yani. Çünkü birinin ihmaline bakıyor. Sen kendi hatan olmasa da başkasının ihmaline bakıyor yani. Ve bundan dolayı sen hayatını da kaybedebilirsin. Bunun için şimdi dernekler kuruluyor. Dernekler açılıyor. Bunlara kayıt olmak gerekiyor. İnsanlar bunlara sahip çıkması gerekiyor. Derneklere üye olarak sahip çıkmak gerekiyor. Çünkü onlar sizi korur yani. Sendikalar sizi korur. Başkası sizi korumaz. Patron demez ki ya bu adama 2 maaş daha fazla verelim demez. Sendikalaşırsan, sivil toplum kuruluşuna üye olursan ancak bunlar senin hayatını korur. Kollar. Maaşlarını, gelmişini, kazalarını falan bunlar sizi korur yani. Bunun için de sendikalaşmak, sosyal haklarına sahip çıkmak bize kazandırması lazım yani. Onları demişken bu <laughs> esnaf kuryede bunların hiçbiri de yok. 23 Nisan, 19 Mayıs, bayramlar hiçbiri yok. İşçi bayramı. Gerçi özel sektörün çoğunda yok yani. Bunları çift yövmiye mi veriyorlar? Ki denetleme yok. Devlet Denetleme Kurulu. Devlet Denetleme Kurulu. Bunları denetlemesi lazım. Yani gidip birebir istişare yapıp konuşup kuryelerle nerede çalışıyorlarsa, nasıl sigortası çalışan var mı diye şikayet üzerine geliyor. Gerçi denetleme kurulu da çok denetlediği bir şey yok. Şikayet ediyorsan sigortası eleman burada çalışıyor diye işte o şikayetin üzerine geliyorlar. Bir gün giyinsin, öyle takım elbiseli falan da değil yani.
Sıradan giyinsin yani. Yani selamun aleyküm, aleyküm selam. Otursun bir yemek söylesin kendine. Kim çalışıyor orada? Çalışanlar neler? Sigortası çalışan var mı? Sigortalı mı? Ne kadar saat çalışıyorsun diye bir sorsun. Kaç lira maaş alıyorsun? Bu fiyata dahil mi değil mi? Dahilse hadi gösterdiğin asgari ücretten yatırıyor çoğu sigortayı. Aldığın para üzerinden de yatırmıyor. Kaç para alıyorsun? 5 milyar. Sigortan kaç liradan yatıyor? 2800 lira. Niye? Devletten çal. Zaten senin hakkından da çalıyor. Bu yemek sitelerine verilen kıymet kuryelere verilmiyor. Yemek sitelerine verilen kıymet. Şu an adı lazım değil. Şirkete %37, %38 kar marjını veriyorsun. Benim siparişimi götürsün diye. Ben oradan sipariş gelsin diye. %37'yi kabul etmez. Halbuki yani orada çalışan kuryeye %18 versen onun maaşı ne olur ya? %18 senin kazancından, aylık tabloda kazancından %18 vermiş olsan çok iyi paralar çıkacak ortaya. Onlara ver. Ama kuryeye kendisine vermene gerek yok. Çünkü niye? Şöyle bir olgu var. Kuryeler şımarık. Kuryeler şımarık. Çünkü kuryeleri siz bu hale getiriyorsunuz. Kuryeleri şımartma değil aslında. Bizimki şey gibi dik durmak. Kuryeysen dik duruyorsun abi. Dik duruyorsun ve bu yadırganıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü karşısındakinin elleri böyle şeyde göbeğinin üzerinde durmasını bekliyorlar. Kurye öyle bir şey yapamaz. Çünkü kurye şu anki dünya düzeninde şu an birinci sırada. Kurye. Çünkü hizmet sektörünün genel bir taşı oldu yani kurye. Kuryeniz yoksa ticaretiniz %50 düşüktür. Eğer %50'ye çıkarmak istiyorsan, %50 daha fazla kazanmak istiyorsan kurye çalıştıracaksın. Yeni sistem bu. Gel al bitti çünkü herkes evine istiyor. Alıştı da. Alıştılar da yani. İlk fazla diyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.